Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bugün arkadaşlar sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Bu config ya da GFX türü böyle FPS arttırma uygulamalarını ben yaklaşık 2 ay ne daha fazla 4-5 aydır deniyorum, kullanıyorum ve şöyle bir sonuca vardım. Bu GFX uygulamalarını kullanmak bence hiçbir işe yaramıyor. Çünkü telefonu zorluyorsunuz ve telefon zorlandığında ısınıyor. Bunun yüzüne ise FPS daha da düşüyor ve pil ömrünüz de daha hızlı harcamaya başlıyor. Ben buradan bu açıklamayı yapmak istiyorum. Bence config ya da GFX tarzı uygulamalar kullanmayın. Tavsiye etmiyorum yani. Bunu kendim denedim ve gördüm. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Ve zaten uzun süredir video atmıyordum. Video atayım dedim. Hem boş olmasın. Öyle arkaya müzik koyup gameplay atmayı düşünüyordum. Boş olmasın bari bir açıklama yapayım. İnsanları biraz bilgilendireyim. Biraz yararım olsun dedim. Ve bu şekilde böyle bir video çekiyorum. <clears throat> Birazdan müzik başlar. Siz izlersiniz. Bu maç kaç kill aldım? 10 15 kill aldım galiba. Tam hatırlamıyorum ama o şekilde bir kill aldım arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bay bay.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.